Selamlar. Sınırsız Yatırım'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Aslında böyle çok ender yaşanan bir bölümle karşınızdayım. Yeni bir pazara girişimizle ilgili ilk bölümü çekiyoruz. Yeni pazardan kastım nedir? Hani bizim aslında böyle doğrudan hizmet verdiğimiz birçok şehir ve ülke var. Bunlardan başlıcalarını zaten biliyorsunuz bu zamana kadar izlediyseniz. Şimdi yeni bölümümüz Amerika Birleşik Devletleri'nde gayrimenkul yatırımı yapmakla ilgili. Hatta spesifik olarak Florida'daki bazı imkanlar ve pazar dinamiklerinden sizlere bahsedeceğim. Neden Florida dediğinizi duyar gibiyim. Aslında böyle Amerika Birleşik Devletleri içerisinde yatırım ekosisteminin ciddi manada yavaşladığı bir yer burası. Biliyorsunuz iklim krizi riskleri konuşuluyor. Sigorta maliyetlerinin çok ilerlediği bölgelerden de bahsedebiliyoruz. İşte su baskınıydı vesaireydi. Yani dikkat etmeniz gereken çok fazla şey var. Ama niye buraya bakıyoruz? Çünkü talep bitmiyor. Bütün bunlara rağmen işte pazarın zayıflaması, işte envanterin artması, markette kalma sürelerinin artması, dı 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 bir sürü şey var ama bir şekilde dünyanın dört bir yanından yatırımcı buraya gidiyor. Amerika içerisinde işte bir sürü vergisel durumdan dolayı işte daha ileri yaş grupları buraya taşınıyor. Emekliliklerini burada yaşıyorlar. Yani aslında iş asla bitmiyor ve ilginç farklı bir konu da var burada. Bizim kendi yatırımcılarımızın, hani Golden Visa için tanışmışız, başka işler için tanışmışız. Florida'da zaten yatırımları olduğunu gördük. Yani bizim yatırımcı kitlemizle uyuşan bir pazar burası. Hatta bu vesileyle şunu da söyleyeyim. Florida'da özel bir durumumuz var. Hem size gayrimenkul alabiliyoruz hem gayrimenkulünüzü de satabiliyoruz. Üstüne üstlük isterseniz artık yönetebiliyoruz. O sistemi de hızlıca açıklayayım. Bizim biliyorsunuz İngiltere'de bir sistemimiz var, bir çözüm ortağımız var ve bize uçtan uca bir çözüm oluşturuyor. İşte gayrimenkulü buluyor, bunun işte avukatlar aracılığıyla satın alınması sağlanıyor, işte kiraya veriliyor, gayrimenkul yönetiliyor, işte sizin mortgage'ınız çıkartılıyor, hepsi yapılıyor. Bununla ilgili benzer bir çözüm geliştirdik Florida'da da. Çünkü zaten ciddi bir Türk komünitesi var orada. Hatta bizden bir dostumuz oradaki işlerimizi yönetecek. Hani aynı sistemle mortgage da var. İşte sizin gayrimenkulünüzün orada işte refurbishment deniliyor ya, işte içinin yenilenmesi, renovasyonu gibi konuları da üstlenen bir çözüm ortağımız da var. Siz de bu vesileyle ilgileniyorsanız hem orada gayrimenkulünüzü satmak istiyorsanız da onunla kontağa geçebilirsiniz. Almak istiyorsanız da oraya yönelebilirsiniz. Şimdi günümüzde nasıl bir çekiciliği olabilir diye aslında baktım. Florida'da dinamikler belli ama en öne çıkan konu Buradaki konaklama ihtiyacının devamlılığı. Hala insanlar burada kiralık evde arıyor. Hala insanlar burada kısa dönemli konaklamada yapmak istiyor. Yani buradaki turizm devamlılığı Amerika içerisindeki iç dinamikler, Latin Amerika içerisindeki iç dinamikler sebebiyle devam ediyor. Neden peki bu durgunlukta bir fırsat olabilir? Şimdi faizler çok yüksek. %8 mortgage faizinden bahsediliyor. Bu biz yani dışarıdan gelen yatırımcı için günümüz itibariyle böyle kaba taslak bir marjla konuşuyorum. %8 bir faizden bahsediliyor. Yani biz Türkiye'de tabii ki bu tarz tek haneli, tek basamaklı faizleri böyle çok çekici buluyoruz ama Amerika için bu dünyanın sonu gibi bir şey. Yerel yatırımcılar, hem profesyonel yatırımcılar hem son kullanıcılar bir dur butonuna basmış durumdalar. Tabii bu dur butonuna basılmış hali bile gayrimenkullerin işte atıyorum normalde 15 günde bir haftada satmayı planlarken siz 65 gün, işte 70 gün, 75 gün pazarda kalmasıyla sonuçlanıyor. Yani topyekün bir çöküş işte bizim zaman zaman yaşadığımız durgunluklara benzemiyor. Yani bu eyaletleri unutmayın, her biri kendi içerisinde bir ülke ve kocaman ekonomileri var. Tabii ki ben biraz kendi yatırımcılarıma sordum. Yani neden bu işe burada girdiniz ve nasıl yönetiyorsunuz? Herkes aslında kısa dönemli bir kiralama firmasıyla anlaşmış. Buradan bir gelir elde ediyor. Burada biz nasıl söyleyeyim? Avrupa Birliği içerisinde seçeneklerimiz azalırken, işte Türkiye'de zaten bir regülasyon geldi ve Türkiye'de çok ciddi bir otel yapılanması da var. Yani bu gecelik kısa dönem kiralamalara ilgi daha az. Ama nereye bakabiliriz? Amerika Birleşik Devletleri'nde, işte Birleşik Krallık'ta hala fırsatlar var gecelik konaklama ile ilgili. Pazar dinamiklerine tek tek girmiyorum. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Ama envanterin piyasada kalması, yerel alıcıların yavaşlaması bize ciddi bir fırsat sunuyor. Neden? Normalde bir gayrimenkulü, ilgi çekici bir gayrimenkulü, yenilenerek para edebilecek bir gayrimenkulü almamız çok daha zordu. Ama şimdi biz daha çok seçerek, doğru fırsatları bularak ve yereller beklerken alarak fırsatlar edinebiliyoruz. Ama tabii ki burada para kazanmamızı sağlayacak şey gayrimenkulü öncelikle inşaatla, basit bir inşaatla yerine göre, yerine göre de teferruatlı bir inşaatla yenilememiz lazım. Oradaki ekibimiz bu hizmeti de size sağlıyor. Şimdi benim elime tabii ki bazı gayrimenkuller geldi. Ben de bir stres testine tabi tuttum bu gayrimenkulleri. Nedir? Şöyle bir gelir giderine baktık. İşte çok önemli olan benim için sigorta giderlerine baktık. Bölgedeki de veri tabanlarından Airbnb cirolarını çektik. Ve bunlar ışığında bir projeksiyonda bulunduk. Ben stres testinden kastım bu. Ama pazara şöyle bir baktığımızda kısa dönem kiralamalarda 4 odalı gayrimenkullerde bir anda böyle altın bir rasyo görüyoruz. Hani tek odalı gayrimenkulde bir nakit akışı mortgage'ın üstüne oluşamazken bu 4 odalı gayrimenkullerde pozitif bir nakit akışına ulaşabiliyoruz. Ve günümüzün çok yüksek faizlerinde bundan bahsediyorum. Biz yüksek faizden girdik. Bu faizler bir noktada eli mahkum düşecek. Neden? Yerel konut alıcılarına bir nefes aldırmak zorundalar. Detaya girmiyorum ama sistem kendi içerisinde bir çöküşe girme riskiyle karşı karşıya. Genç jenerasyona bir şekilde konut edinmenin yolunu açmak zorundalar ve açacaklar da. Bunun yolu da düşük faizlerden geçiyor. Yani bu faizler düşecek. Amerika Birleşik Devletleri'nde de düşecek. Bu faizler düştüğünde de hemen refinansman yapıp bir anda çok daha ciddi bir nakit akışına, bir cash flow'a sahip olabiliriz. Konu burada bu. Yani 3 odalı evler var, 2 odalılar var, 1+1'ler var. Onlar zaten 2+1'ler, 1+1'ler otellerle rekabet ederken bu 4 odalılar farklı bir segmente hitap ediyor ve burada daha az konut var. Ve bu konutlar, unutmayın, kısa dönem kiralamada bir sorun yaşarsanız ailelerin de taşınıp uzun dönem ciddi kiralar ödediği yerler. Yani şöyle düşünün, siz uzun dönem kiralamada da kâr edebileceğiniz yerler alıyorsunuz. O yüzden buna yöneldik. Bir şimdi borçlanmamızdan hızlıca bahsedelim. %30 ön ödeme yapacağız. Bu 20 ve 25'e de düşebilir ikinci konutlarınızda, üçüncü konutunuzda veya sizin bir kredi geçmişiniz Amerika Birleşik Devletleri'nde varsa olabilir. Yani oraya yerleşik insanlar, oranın vatandaşları da dahil olmak üzere böyle %5 para koyup 95'ini kredi çekiyorlar. Ama bizim için %30 parayı gözden çıkartmalıyız. İşte %70'ini banka finanse edecek. Şu anda %8 gibi bir faiz oranına bakıyoruz. Yani kişiye göre %7'ler, 7,5'larda bulunabilir. Ama biz hesaplarımızı yaparken birazcık daha konservatif hesaplar yaptık ve 3 konutlu bir nasıl söyleyeyim, short list çıkardık. Bu bizim çözüm ortağımızın emlakçı sıfatıyla da temsil ettiği gayrimenkuller. Hatta açık adreslerini de burada paylaşacağım. Amerika'da her şey şeffaf. Fiyatlara bakabilirsiniz. Geçmişte neymiş fiyatı, nereye düşmüş, çıkmış, hepsini görebileceğiniz portallar var. İlk gayrimenkulümüz şöyle. Bu bizim aslında birinci seçeneğimiz. Neden? 4 tane odası var. 3 tane ayrı banyosu var. Bu bizim için çok önemli. Bu yaştaki birçok evde 2 tane banyo var. 3 tane olması daha geniş bir ailenin, hatta birden fazla ailenin ortak olarak bu evi tutmasıyla sonuçlanıyor. Bir anda ilginç bir otellerin kapamadığı bir kitleye ulaşabiliyoruz. Bu evlerin zaten hepsinin havuzu var. Bu bizim için olmazsa olmaz. Çünkü tatil için gelen insanlar o havuzu evinde de olsun istiyor. Konum olarak en merkezi yerlere de yakınlığıyla öne çıkıyor burası. Dediğim gibi açık adresi paylaştım. Oraya bakabilirsiniz. Konumla ilgili çok fazla spekülasyona girmeyeceğim. Ben biraz şeyi modellemeye çalıştım. Ya bizim nakit akışımız ne durumda? Şöyle bir sayılara bakalım. 590 bin dolara burayı satın alıyoruz.
50 bin dolar bir inşaat maliyetimiz var içeride. Unutmayın, bu parayı getirip tekrar koymam lazım nakit olarak. Finansmanın içerisinde değerlendirilmiyor. Sizin orada bir şirketin üzerine alıp gayrimenkul portföyünüzü büyüttüğünüzde tabii ki bunlarla ilgili de çeşitli tasarruflarınız olabilir. Unutmayın, bu 50 bin dolar renovasyon sizin verginizden de düşülecek. Orada da bir getirisi var size. Bizim aslında cebimize 170 bin dolar bir ön ödeme koymamız gerekiyor. Ondan sonra renovasyonu ayrıca finanse edeceğiz. Aylık mortgage ödememiz 3000 dolara geliyor. En çok gözüme batan, zaten bunu şaşırmadım, bunu bilerek buraya gidiyoruz. 1300 dolar aylık bir sigorta ödemeniz var. Bu çok çok önemli. Çünkü sigortaya bir kere ihtiyacınız olabilir o bölgede ve zaman zaman da ciddi biliyorsunuz doğal afetler yaşanan bir bölge. O yüzden böyle çılgın bir miktar var. Bu konutun bahçesinin bakımı, havuzunun bakımı, diğer maliyetler 600 dolar gibi modellemişiz. Aylık bizim 4930 dolar bir maliyetimiz var. Burada biz dediğim gibi konservatif bir şekilde bunu oradaki platformlardan çektik. Veri platformları var. Üye oluyorsunuz. Zaten 5-10 dolar. Siz de aynı veriye ulaşabilirsiniz. Yani bunlar böyle şişirilmiş, abartılmış veriler değil. 8500 dolar aylık bir kısa dönem kiralama cirosu gözüküyor burada. Ya bakıyoruz, bakkal hesabı, burada net nakit akışınız 3570 dolar olarak gözüküyor. Bunun üzerinden şunu hesaplamadım çünkü nasıl yöneteceğinizi gerçekten siz bilirsiniz. Çok basit böyle iptidai yönetim sistemleri de var. Anahtar teslim bir şirkete de verebilirsiniz. Bizim oradaki çözüm ortağımız bunu da yapıyor ama buradan böyle ekstrem bir para düşmez. Yani konuta ve konuma göre değişmekle beraber toplam sizin yıllık kısa dönem kiralama cironuzu %10'unu aşmayacaktır bu model. Yani nasıl söyleyeyim? Burada hani bir tabloda yüzdelik getirisini de bunun ortaya koyarız. Şimdi gelelim diğer opsiyona. Bu bir tık daha ucuz aslında giriş maliyetimiz. İçine yapılacak masraf daha yüksek. Bunu unutmayın. Ama sonuç olarak elde edeceğiniz getiri yine daha yüksek. Bu bölümden belki bir belki iki hafta sonra kısa dönem kiralama ile ilgili bir bölüm var. Orada göreceksiniz 2026'da strateji konutun değer kazanması değil, getirisine yönelik bir. Yani aylık bizim nakit akışımıza yönelik bir senaryo. 2026'da bunun neden değer kazanacağını söyledim. Ama şimdi bu konutun yeriyle ilgili bir not düştüm. Bu biraz daha böyle batıya kaçıyor yeri ve sahilden daha uzak. Dolayısıyla değeri daha düşük bir yer. Tabii ki bunu iki türlü algılayabiliriz. Buranın değeri daha da artacak diye algılayabiliriz. Ama şöyle de algılanabilir. Bu biraz daha ikincil bir tercih olabilecek bir yer.
Ayrıca bunun iç masrafı biraz daha fazla. 150 bin dolara yakın bir para harcayacaksınız ki bunun içi yine daha güzel bir hale gelsin. Ama tabii ki bir katma değer de elde ettiğinizi unutmayın. Yani bu para havaya gitmiyor. Gayrimenkulün, yani seçtiğimiz yerler, yani binlerce satılık yer var sonuç itibariyle. Her yerde şey çalışmayabilir. Ben içine masraf ettim, onu değerinin üstüne eklerim. Burada ekleyebilirsiniz. Çünkü çevredeki daha yeni konutlara baktığınızda çok daha iyi fiyatlar görüyorsunuz. Mantık nedir? Burada işte benim koyacağım %30'luk kısım 143 bin dolara düşüyor. Ama yenileme maliyetiyle birleştirdiğiniz zaman yine 300 bin dolarlara geliyorsunuz. Ama burada dikkat çekici olay ne? Sizin mortgage ödemeniz 2460 dolar gibi daha düşük bir aylık. İşte herkes o riski fiyatlıyor ya, burası boş kalırsa ben bunu nasıl öderim? 2460 dolar her türlü ödenir. Yani öyle çok ciddi bir bütçenizde gedik açacak bir miktar değil ama tabii ki boş kalmayacak. Aylık yine konservatif olarak veri tabanlarından çektiğimiz getiri 6500 dolar. Yani kıtı kıtına da olsa bu birinci seçtiğimiz gayrimenkulden daha ucuza mal edebildiğimiz bir konutu daha yüksek yüzdesel bir getiriyle işletebiliyoruz. Dediğim gibi yani bunlar böyle kaba taslak veriler ama ben inanıyorum tutturacağımız, realiteden çok kopuk olmayacaktır. En kritik masrafları da buraya da koyduğumuzu söyleyeyim. Ya tabii ki gayrimenkul konusunda şöyle bir olay var. Maliyetlerin hepsi sizde. Amerika'da bu maliyetler yükselebiliyor. Ya çat diye bir küf hasarı çıkıyor. 30 bin dolar buharlaşıyor. Yani bunlar işin içinde var. Biz yok diye konuşmuyoruz. Ama baktığınızda çok ciddi bir nakit akışından da bahsedebiliyoruz. Daha da önemlisi, hep söylüyorum. Türkiye'de ana sorunumuz ne? Krediye erişim. Krediye erişim hep sorundu. Düşük faizlerde de sorundu. Hep böyle promosyonel gibi geldi ama burada öyle bir durum yok. Bizim bu alımımızı banka finanse ediyor. Bu bize ne anlatıyor? Burada hala böyle bir değerleme mevcut. Çünkü banka boşuna vermiyor bu kredileri bize. Bu konutun bu parayı edeceğini ve bu nakit akışını da getireceğini söylüyorlar. 2008 finansal krizindeki sorunları da bilerek konuşuyorum burada. Ama günümüzde fiyatlanan bu bubble diyorlar ya, balonun gayrimenkul tarafında olmadığını da söylemekte yarar var. Yine onun bir öncesi, yani 2008 krizinin bir öncesi teknoloji krizine daha yakın, işte bu dot-com bubble diye geçen döneme daha yakın bir ekosistemde ilerliyoruz. Yani 2026'da komplike bir ortam olacak ama konutlarla ilgili çok büyük bir hasar olmayabilir. Şimdi üçüncü opsiyon, bu daha böyle klasik bir ev. Burada da şöyle bir uyarım var. Bunun yeri daha iyi. Yani nasıl söyleyeyim? Sahile daha yakın diyelim. Çok böyle basit bir tabirle. Ama 1940'ta yapılmış bir konut. O yüzden incelemelerde ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. İşte 620 bin dolarlık bir giriş maliyeti var. Buradaki renovasyon biraz daha Size kalmış olduğu için çok detayına girmiyorum ama 100.000 dolara kadar da renove edebilirsiniz burayı. Zaten fotoğraflardan da görebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken konu aylık sigorta bedelimizin biraz daha yüksek olması. Neden? Sahile yaklaştık bir, iki evimiz daha eski. Yani başımıza açılabilecek işler daha fazla. Toplam aylık maliyetimiz dolayısıyla hem gayrimenkulün ederinin yüksek olmasıyla hem de sigorta maliyetimizin yüksek olması sebebiyle çok yüksek. 5200 dolarlık bir maliyetten bahsediyoruz ve buradaki getiri aslında yüzdesel olarak da daha düşük kalıyor. Çünkü aylık nakit akışımız da 1800 dolar civarında. Hani tabii ki nakit akışına çok odaklanmayın. Dediğim gibi konservatif olarak da aylık 7000 dolarlık bir kısa dönem kiralama getirisinden bahsediyoruz burada. Şimdi bizim biraz şey bölümümüze benzedi bu. İşte İngiltere'de yatırımla ilgili Şubat ayında bir bölüm çekmiştik ve çok ciddi manada ilgi, hatta çok güzel de troll çekmişti o bölüm. Onun gibi bir başlangıç bölümü yaptık. Ama şöyle bir özetlemek istiyorsak, eğer yüksek getiri istiyorsanız ben Florida'ya baktığımda böyle 4 odalı, belki 5 odalı, büyük ailelerin, hatta işte kardeşlerin birlikte tatile geldiğinde tutabileceği kısa dönemli olarak konutlara yönelme taraftarıyım. Tabii ki elimizde yani sonsuz opsiyon var. Oradaki iş ortaklarımız bize ne istiyorsak onu pazardan çekip çıkarabiliyorlar ve nasıl söyleyeyim size, bu kondo dediğimiz bizim standart apartman daireleriyle ilgili yatırımlarda söz konusu olabilir ama buralarda ben pozitif cash flow'u göremedim. Hani elime bir seçenekler de geldi ama hani mortgage'ı ödüyorum, bitiyor. Belki cepten de biraz para koyuyorum gibi oluyor. Tabii ki daha havalı bu üniteler. Baktığınız zaman böyle büyük projeler bilmem ne ilgi çekici ama ben biraz dediğim gibi 2026'da nakit akışını görmek istiyorum o gayrimenkulün. O gayrimenkulden bir para kazanmak istiyorum. Neden? Benim geçmişte güvendiğim gelir kaynakları eskisi gibi üretken olmayabilir. Yani işte 2026'da bir anda Türkiye'de herkes kendini işte Warren Buffett gibi hissediyor. Neden? Çünkü paramızı işte faize koyduk, para piyasası fonuna koyduk ve çok kazandık. Dolara karşı da kazandık. Ama bu devam etmeyebilir 2026'da ve siz bir anda kendinizi bir nakit akışı ararken bulabilirsiniz. O yüzden ben bu işte apartman dairelerine değil de daha geniş, daha çok getiriyi gördüğüm yerlere yöneldim. Buralarda da riskler var. Apartman dairesinin size çıkaracağı masrafla bu müstakil konutun size çıkaracağı masraf tabii ki farklı. Bunu da biliyorum ama oyunu kuralına göre oynamamız ve böyle profesyonel bir portföy yöneticisi gibi yaklaşmamız gerekiyor. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Her zaman olduğu gibi sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bunun dışında kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.